Mega Mac.
Konuşuyoruz konuş hakikaten doğru söylüyormuş. Hadi ya.
Ya bak bölüp bölüp hadi Yaren diyorsunuz ya, aman be.
İsyan.
Mega Mag'ten herkese merhaba. Haber bombardımanıyla yine bombalamaya geldik. Hoş geldik. Aşkı Memnu haberiyle başlıyorum.
Finalini Perşembe günü yayınlıyorlar mı yine?
Yine yayınlasam mı yine izlerim. Hayır, yayınlamıyorlar ama yine Bihter'le Behlül bir araya gelmiş. Oo! Asla Kıvanç Tatlıtuğ'la şey değil, Beren Saat değil, Bihter'le Behlül. iki bin sekiz yılında hayatımıza girmişti ve akıllardan silinmiyordu Aşkı Memnu dizisi. Gönüllerimizde de taht kurmuştu, değil mi? Hala da ne zaman yayınlanırsa yayınlansın açar izlerim. Kaçırmıyorum. Bihter'in olağanüstü unutulmaz replikleri mi desek, Behlül'ün hop atan kalbi, şıp sevdilikleri mi desek bilemedik. Ama ikili her türlü akıllara kazındı.
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız.
Ama Bihter'in ölüm yıl dönümü bile hala kutlanıyor.
Ama
Ne zamandı? yirmi dört Haziran mıydı? Öyle bir şeydi galiba. Bu da hiçbir şey bilmiyor. Niye getirdiniz bunu buraya?
O ikinci prompter olarak geldi.
Hiçbir diziye bu kadar bağlanmamıştık gerçekten. Bu başarıları tebrik edilir. Neyse, ikili tekrardan bir araya geldi. Hem de New York sokaklarında. Objektiflere de böyle yansıdılar. İşte bu fotoğrafa iyi bakın. Behlül Bihter'i otoparkta terk etmeseydi muhtemel sonları tabii ki de bu olacaktı. Dırırı.
Müziğini de kendi yapıyor.
Şimdi sıra şeytan tüylü Kaan Yıldırım. Hadi bakalım. <laughs>
Orada düşmanı.
ondan ona ondan ona konak kelebek.
Ya eski sevgililerini bir saysanıza.
Hande Erçel.
Oo.
Hadise.
Kaz Kazanova.
Hadise.
Ezgi Eyüpoğlu.
Kazanova.
Ezgi Eyüpoğlu.
Adamın derdi ne biliyor musun? Aynı pozu vererek bütün kadınlarla fotoğraf çektirmek.
Kıvırcık saçlı olan adam mı?
Evet. Kaan Yıldırım gerçekten
İşten iş aldı yani.
Hı?
Alsaydın kat koydun geçecek.
yıldırım gibi.
Evet, yıldırım gibi oradan oraya çarpıp çarpıp duruyor.
Yıldırım aşkları.
Aşklarını MelikeŞahin konserinde el ele ilan eden Kaan Yıldırım ve Pınar Deniz çiftinden ilk aşko kuşko fotosu geldi. Pınar Deniz de aşk fotosunu Instagram hesabından paylaşmış ve demiş ki çok kalp, aşka bak. Kaan Yıldırım da şu fotişkoyu paylaşmış, o da çok yazmış. Yanına da kalp emojisi koymuş. Çok romantik gerçekten. <laughs> İkilinin bu pozları çoğu takipçiden değişik yorumlar gelmesine sebep oldu. Yorumlar asla bize ait değil. Bu aşk uzun soluklu olmaz demiş çoğu insan. Çoğu insan da aşk defteri kabarık olan Kaan Yıldırım'a güvenmemiş. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz.
Son zamanlarda Hadise ve Mehmet Dinçerler arasındaki gerginlik sürekli magazin gündemimizde. Ayrılık iddiaları, hamilelik iddiaları, kavga, kıyamet derken her gün yeni bir iddia ortaya atılıyor. Yoruldum artık her gün yeni bir Hadise haberi izlemekten. Son olarak Mehmet Dinçerler'in paylaştığı story'de ayrı bir olay oldu. Fanlar videoyu incelemiş ve demiş ki ah Hadise, dövmesinden tanıdım, çizgili üstünden tanıdım. O bu şu derken ortada sürekli bir Hadise Mehmet Dinçerler problemi var. Artık yeter. Biri çıksın ya Hadise ya Mehmet Dinçerler ve elle tutulur olayları şöyle baştan aşağı bizim anlayacağımız bir şekilde bir açıklama yapsın. Her gün yeni bir iddia, her gün yeni bir olay. Beynim yandı artık. Yeter. Hangi birine inanacağız?
Magazin dünyasında hadise yaratıyorlar.
Şakamatik bizle. Taze aşkitolar Aslan Gürbüz ve İsmail Hacıoğlu'ndan olay fotoğraflar geldi. Birbirlerine sarılmış, kahkahalar atarken ki bir anlarını paylaşmış Aslan Gürbüz. Fotoğraf açıklamasına da "Hacı ne yaptın, Doblo'yu sattın mı?" <laughs> yazmış. Benim romantiklik seviyesi.
Kaan Yıldırım'dan daha samimi.
Hadi bakayım. Kusursuz Kiracı dizisiyle karşımıza çıkan Umut Kurt bir süredir birlikte olduğu sanat yönetmeni aşkitosu Melisa İnci ile dünya evine girdi. Sarıyer'de kır düğünü yapmışlar. Düğünde maşallah ünlüler geçidi. Hakan Altun'dan tut Murat Boz'a, Berkay'dan Zeynep Bastık'a herkes düğünde sahneye çıkmış. Düğünden birkaç görüntüyü de tabii ki sizlerle paylaşacağız. İşimiz bu. Gelin olmuş gidiyorsun, bana veda ediyorsun. Merve Boluğur. Merve Boluğur evleniyor.
Aa,
Aa!
Evleniyor tabii.
Kimle? Evlendi ya zaten.
D J, hayır evlenmedi daha.
D J kim?
D J Mert Aydın. Yüzük taktılar.
Aa.
Nişanlandılar. Bunun vallahi hiçbir şeyden haberi yok.
Azimli Merve duvarı deldi.
Oyunculuğuyla tanımıştık onu ve şarkıcılığa da soyunmuştu. Ve tabii ki attığı her adımla da gündemde Merveciğimiz. Ve bu yüzden de hızlı hayatını takip etmek bir o kadar zor oluyor tabii. D J Mert Aydın'dan drone'la gelen boş kutuyla evlenme teklifi almıştı. Ve beklenen an geldi. Çiftin nikah tarihi ve yerleri belli oldu. iki Eylül'de evlenme teklifi almıştı Merve Boluğur ve iki Ekim'de de evleniyorlarmış. Düğünleri de Fuat Paşa Yalısı'nda olacakmış.
Çocukken arkadaşlarımız arasında hayır ben Yasemin olacağım, hayır ben Gülçin olacağım kavgalarına sebep olan ve bizi birbirimize düşman eden Hepsi grubu ayrılmıştı biliyorsunuz ki. Yasemin Yürük de röportaj vermiş. Kızları ikna edebilirsem yirminci yıla özel bir konser vermek için tekrar bir araya gelebiliriz demiş.
Oley!
Oley! Buraya alkış lütfen.
Kurguda kim uğraşacak?
Sırada bir diziden ayrılık haberimiz var. Zengin çocuklarının diğer çocuklara yaptıkları zorbalıkları konu alan dizide bir grup burslu öğrencinin arkadaşlarına yapılan kötülüğün intikamını almak için çabalamasını izliyoruz. Evet, Duy Beni dizisi. Burada da Bahar Hoca rolüyle karşımıza çıkan Ege Kökenli diziden ayrılıyormuş. Dizideki Selçuk komiseri arayıp bir şeyler anlatacakken tam birisine yakalanmış ve o gizemli kişi de Bahar'ı merdivenlerden itmiş. Ölecek mi, diziden ayrılacak mı bilemiyorum ama bir tane haber gördüm. Senaristle kavga etmiş. O yüzden ayrılacakmış. Magazin bombalarımızı patlattığımıza göre bir sonraki bölüme kadar hoşça kalın.